Bu metinde aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmaktadır diye sormuş. Şimdi toplumdaki her bireyin kendisine ait hak ve sorumlulukları vardır. Bu nedenle diyor kararlarından doğrudan kendisi etkilenmektedir. İnsanın karar verebilen bir varlık olduğu, sorumluluğunu da kendisinin üstleneceğinden bahsediyor metinde. Tersten bakıyorum. D seçeneğine bakıyoruz. Kaderin değiştirilemeyecek bir program olması. Yukarıda insanın karar vermesinden bahsetmiş. Kader dediğimiz şey ne? Allah'ın yaratması, var etmesi, meydana getirmesi. Dolayısıyla bundan bahsedemem. Bireyin sınırlı bir yaşam süresinin bulunması. Evet, bilgi doğru olabilir. İnsanın yaşam süresinin bir sonu var ama yukarıda bundan bahsetmez. Bilginin doğruluğu kafanızı karıştırmasın. Allah'ın kullarına karşı şefkatli olması. Yine burada diyor ki kötülük yaparsa karşılığını bulur, iyilik yaparsa karşılığını bulur, zulmedici değildir. Buradan doğrudan şefkatli olması kavramını çıkaramam. Şefkat kavramının altında merhamet yatar, yani acıma duygusu. Dolayısıyla bu seçenek yine kafanızı karıştırabilir. Burada vurgulanan şey insanın tercihlerinin sorumluluğunu üstlenmesi. İnsan akıllı bir varlık olduğu için tercihte bulunuyor. Tercihte bulunduğu için sonuçlarını da yine kendisi üstleniyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Bu metinden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diye sormuş. İrade ile sorumluluk arasında sıkı bir ilişki vardır. Doğru, açıkça insanların yaptıkları davranışlardan sorumlu olmasında büyük bir paya sahip olan irade diyor. İrade ve sorumluluk kavramları arasında sıkı bir ilişki vardır derim. İnsanın tercih özgürlüğü kişiye sorumluluklar yükler demiş. Yine aynı bilgiye ulaşıyorum aslında. Seçim yapıyorsam sorumluluğu da benim karşıma çıkacak demektir. İnsanlar iradeleri olması yönüyle diğer varlıklardan ayrılırlar. Evet, seçim yapabilen bir varlık insan. Bitki ve hayvanlarda mesela bundan bahsedemiyoruz. Evet, bilgi doğru olabilir ama yukarıda bundan bahsetmez. Kişi sorumluluklarından dolayı hesap verme bilincinde olmalı. Son cümlede bundan bahsediyor. Sınava tabi tutulacağı ve yaptığı davranışların hesabını vereceği belirtilmiş. Yani bunun bilincinde, farkında olmalı. Hangisine ulaşamayız, çıkarılamaz diye sorduğu için cevabımız C seçeneği olur.
İnsanın özellikleri metinde belirtildiği gibi gruplandırıldığında hangisi farklı bir grupta olur diye sormuş. Şimdi burada külli ve cüz'i iradeden bahsediyoruz. Kan dolaşımına sahip olması külli irade. Bizim seçimimize, tercihimize bağlı değil. Müslüman bir ailede dünyaya gelmesi, hangi ailede dünyaya geleceğimizi biz tercih etmiyoruz. Külli irade. Toplamda 46 kromozom bulundurması demiş, bizim tercihimiz değil. Hayatını inançlı bir birey olarak tamamlaması kişinin kendi tercihi, yani cüz'i irade. Hangisi farklıdır diye sorduğu için cevabımız D seçeneği olur. Bu metinden hareketle çıkarımlarından hangileri yapılabilir diye sormuş. Şimdi burada din konusunda zorlamada bulunmamış diyor Allah insana. Dolayısıyla bunu özgür iradesiyle tercih etmesi gerektiğini çıkarırım. Allah'ın elçileri insanlara baskıdan uzak durmuştur. Evet, peygamberler inanmayan insanlar için kendilerini üzmüşler. Yani burada herhangi bir zorbalık yok. Dolayısıyla çıkarabilirim. İnsanlar özgür olmaları sebebiyle diğer varlıklardan ayrılırlar. Evet, bilgi doğru olabilir. Örnek verelim, bitki ve hayvanlar. Tabii ki insanlar özgür iradeleri seçimde bulunabilmeleri sebebiyle onlardan farklı ama yukarıdaki metinde bundan bahsetmez. Hangi çıkarımlar yapılabilir diye sorduğu için cevabımız 1 ve 2 B seçeneği olur. Bu metinde bahsedilen insanların hangi yönü eleştirilmiştir diye sormuş. Şimdi burada bazı insanlar başına gelen felaketlerin tümünün Allah tarafından geldiğini ve bu durumun önünde durulamayan bir gerçeklik olduğunu savunduğundan bahsediyor ve bu sebeple çaba harcamadıkları anlatılıyor ama bunun yanlışlığı vurgulanıyor. Allah'ın ilmini ve iradesini yok saymaktan bahsedemeyiz. Yanlış. Burada yok sayma yok. Tam tersi, tüm kontrolün onda olduğunu düşünmekten bahsediyoruz. Sorumluluk yüklenmekten kaçınmak istemeleri. Evet, kişinin kendi tercihlerini Allah'a yüklemesi, sonuçlarını Allah'a yüklemesi onun sorumluluktan kaçtığını bize gösterir. Doğru. Çaba harcamadan maddi kazanç sağlamaya çalışmaları, burada herhangi konuda çaba harcamadıklarını bilmiyoruz. Problemi gönderenin Allah olduğunun farkında olmamaları, inkarlarının sebebi farkında olmamaları değil, çaba harcamaktan kaçıyor olmaları, sorumluluktan kaçıyor olmaları. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.
Bu düşünceye sahip bir kimse aşağıdaki ayetlerden hangisiyle çelişmektedir demiş. Şimdi iradesi hakkında yeterli olgunluğa ulaşmamış kişiler yaşadığı olumsuzluklarda daima başkalarını suçlamak ister. Yani sorumluluk kavramını üstlenmez. Ama iradeden bahsediyorsak eğer, yani seçimden bahsediyorsak sorumluluk da o seçimi yapan bireye, kişiye aittir. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder demiş. Yani sen bir seçim yapıyorsan sonucu da sana aittir diyor. Yukarıdaki düşünceye sahip bir kişi bu ayetle çelişir. B seçeneğinde insanın seçiminden bahsetmez. C seçeneğinde Allah dilediğinin tövbesini kabul eder diyor. Bir inkar söz konusu değil, sorumluluktan kaçma yok. Nerede olursanız olun, sağlam ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Kaderle ilgili kavramlardan ölümden bahsediyor. Burada yine insanın iradesi söz konusu değil. Dolayısıyla yukarıdaki metne yönelik bir ayet olamaz. Doğru cevabımız A seçeneği. Bu bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sormuş. Şimdi irade kavramını şöyle çok daha iyi tanımlayacağız. İçteki halka cüz'i irade, yani insana ait bir irade. Dıştaki halka ise külli irade, yani Allah'ın iradesi. Şimdi diyor ki A seçeneğinde insanın iradesi Allah'ın iradesiyle ilişkilidir. Evet, birbirlerinden bağımsız değiller, ilişkililer. Allah'ın iradesi insanın iradesini kapsamaktadır demiş. Evet, külli irade cüz'i iradeyi kapsar. İnsan seçimleri sebebiyle yaptıklarından sorumludur. Evet, insanın seçimleri sınırlı olabilir ama sınırlı da olsa bir seçim yapıyorsa, tercihte bulunuyorsa sorumluluk da yine kişiye ait. Bireylerin eylemleri Allah'ın seçimlerinin sonucudur demiş. Burada insanın iradesini göz ardı ediyoruz. Burada insan eğer bu ifadeyi kullanırsak özgür bir varlık değildir demek zorundayız. Dolayısıyla hangi yorum yapılamaz diye sorduğu için cevabımız D seçeneği. Bu infografik çalışmaya göre Neşet Ertaş ile ilgili olarak hangileri doğru kabul edilebilir diye sormuş. Verdiği çabaların olumlu sonuçlarını görmüştür diyor. Evet, burada başarılarından bahsetmiş, ödüllerinden bahsedilmiş. Doğru. Yaşadıklarında külli iradenin etkisi görülmektedir. Hayatını kaybedişinden bahsediyor. Burada devreye ya da hastalanışından bahsediyor. Bunlar insanın seçimlerinin sonucunda olan şeyler Değil. Dolayısıyla külli iradenin etkisi görülür diyebiliriz. Ya da en basiti dünyaya gelişi. İşte Kırşehir'de doğmayı mesela o seçmedi. Yani külli iradenin etkisi yer alır. Kendi seçimlerinin hayatına büyük etkileri olmuştur. Doğru. Yapıp ettiklerinin sonucunda bunları yaşamış. Dolayısıyla yaptıklarının etkilerini, seçimlerinin etkilerini hayatında görmüştür diyebilirim. Hangileri doğru kabul edilebilir diye sorduğu için cevabımız Denizli.